Bugün sizinle Geometry Dash ikinci videosu ama üçüncü videomuzu çekeceğiz. Şimdi ben önceki videoda arkadaşlar bugün ablam yok ama önceki videoda o geçemediğim bölüm vardı ya. Ben o bölümü geçtim. Çok uğraştım. Şimdi bu bölümdeyiz. Bu bölümü geçmeye çalışacağız. Siz keyifle izleyin ama like atıp abone olmayı unutmayın. Ben siz izleyin, siz zevk alın diye video çekiyorum. Yani siz de abone olun yani. Emek veriyorum çünkü. Arkadaşlar buralar çok zor yerler. Ben de ölüyorum yani buralarda. Dur arkadaşlar, bir şey oldu. <laughs> Tam düzeldi. Ay buralar çok zor ya. Ben sizin için bu oyunları geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ah, öldüm. Bence arkadaşlar önceki videoda dediğim gibi siz de bu oyunu oynayın. İlk önce sinirlenebilirsiniz, sonra çok beğenirsiniz bence. Arkadaşlar şu an sabahın 9'u, yani uyanıp sizin için video çektim. Üçüncü videoda bugün bir iki tane video daha çekebilirim. Ama sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Lütfen abone olup like atın. Ve oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yorumlara yazın. Ama ilk önce siz kolay bölümlerden başlayın. Sonra gitgide zor bölümleri oynayın. Ve çok iyi olursunuz sonra.
Evet arkadaşlar. Şimdi üçüncü videomuzda 2 abone almış. Çok teşekkür ederim. Hesabımız 2 abone oldu ve önceki videoda dediğim gibi 5 abone olunca size bir sürpriz bekliyor. Stumble Guys'ta söyleyeyim sürprizi. Stumble Guys'ta birinin hesabında biriyle Stumble Guys'ta birinin hesabında biriyle özel bir şey yapacağım. Sürpriz o. O yüzden ve tabi abone olanlardan. Tabi abone olanların içinden abone olanların içinden değil. Abone olursanız belki seçilebilirsiniz. Tabi o zaman kimin abone olduğunu göremem, o yüzden zili açın. Güzel, zile basmazsanız ben kimin abone olduğunu bilemem. Arkadaşlar buraya gelmem de çok büyük bir mucize gerçekten. Buraya gelmek çok zor. Buraları geçmek de çok zor. Ama arkadaşlar siz yüklediğinizde bence buraları geçersiniz. Çünkü siz çok prosunuz. Ben sizin pro olduğunuza inanıyorum. Siz de bu oyunda çok pro ol. Bence çok prosunuzdur. Yani yüklemediyseniz de çok pro olursunuz. Ah işte. Benim rekorum da orada. Orada ben hep orada ölüyorum.
Burada arkadaşlar böyle basılı tutarsanız ekrana full zıplıyor. Bir kere basarsanız sonra tekrar bir kere basarsanız basınca yani zıplıyor. Yıldız toplayınca da karakter açabilirsiniz. Küp açabilirsiniz. Araba açabilirsiniz. Uzay arabası açabilirsiniz. <clears throat> Roket açabilirsiniz. Bir şey açabilirsiniz. <clears throat> Ama onun için yıldız toplamanız gerek. <clears throat> Mesela göstereyim benim kaç yıldızım, kaç tane param var. Şurada benim 67 yıldızım varmış. 21 tane de coin'im varmış. Arkadaşlar bu küpler bölümleri geçince alınıyor. Ve renkler de var. 100 yıldız diyor ya.
Abi sen bana bunu yollamışsın. Neden bana yolladın bunu bana?
Evet arkadaşlar, kardeşim de videoda bu arada. Ela merhaba desene takipçilerine.
Merhaba. Bak ben de aynı oyunu izliyorum.
Evet. Hadi Ela sen şimdi annenin yanına git, tamam mı?
Baba.
Ben video çekiyorum. Ela da benimle video. Tamam, Ela da benim yanımda dursun. O da video çekmek istiyor benimle birlikte. O Ela ne kadar iyi oynuyorsun. Ama ben o bölümü geçtim. Hadi şimdi arkadaşlar biz videomuza dönelim. Şimdi başka bir haritadayız.
Baba. Yollamışsın mı bakayım? Asıl benim elimizde asım yok. Nerede? Nerede yollamışsın?
Arkadaşlar ben size Ela'nın resmini yollayacağım YouTube'a, çünkü çok, çok tatlı bir yüzü var.
Neden bana bunu yolladın abi?
Ela o benim videom. Sen benim videomu mu izliyorsun?
Evet.
Neden izliyorsun?
Ben buraya baktım.
Bir bunu gördüm, bunu asmak istedim. Abi kızıyor, bu abi kızıyor, ben kızıyorum.
Evet, Burçin abla dediği Ela'nın, o bizim ablamız.
Yollamışsın.
O önceki videoda bizim yanımızdaydı ama bu videoda yanımızda değil.
Evet, ben abi yanındayım şimdi.
Evet.
Bir de evimize gittik biz. Ama çok güzel tatil yapıyorduk.
Evet, tatildeydik, o yüzden ben video çekemedim. Ve tatilden önce video çekmeye başladım.
Evet. Belki ben de bir dost ekseydim ama.
Sen de büyüyünce belki çekersin. Senin de hesabın olur benim gibi.
Ama nereden buldum ki?
Ben sana yaparım, ben o işleri biliyorum.
Tamam. Ama ben bunu oynamayacağım. Ben artık oyunları oynamak istemem ama kız oyunları isterim. Değil mi?
Evet, sen de kız oyunları oynarsın. Ama bu erkekler için de uygun, kızlar için de uygun.
Evet. Ama ben de erkek oyunları var biliyorsunuz değil mi?
Evet, erkek oyunları var onda.
Yani yemek dizisi var.
Evet, ama o kız oyunu da erkek oyunu da.
Ay bunu sen mi yapıyorsun?
Evet.
Aa, bunu da ben.
Ela, sen benim neden videolarımı izliyorsun?
Bir de sen bana yollamışsın. Yollayayım da sen.
Yollamadım, herkese gidiyor ama sen videomu bulmuşsun çünkü sen her şeyi buluyorsun.
Evet. O küçük değil abi. Abi.
Ha.
Yarın bir daha bana yollar mısın?
Yollarım ama sen şimdi git, tamam mı Ela? Çünkü sen o videoyu izle, ben video bitince seni çağıracağım.
Tamam. Gidiyorum.
Evet arkadaşlar, kardeşim çok komiktir. Hatta ben onu size yüzünü yollayacağım. Çünkü çok tatlı bir yüzü var. Siz de çok beğenirsiniz yüzünü çünkü çok tatlı ya. Biraz da küçük ama o da büyüyünce belki video çeker. Çünkü video çekmek çok istiyor. Ah. Ve biraz da kıskançtır. Ama büyüyünce geçecek. Şimdi biz videomuza dönelim arkadaşlar. Ben de bu haritada çok fazla geldim. 87'ye geldim. Şimdi size göstereyim mi? Ve ben bu haritayı geçmek istiyorum. Çünkü çok zor ve çok şey beni sinir ediyor. Ve siz de bu oyunu yükleyin. İlk başta sinir olursunuz. Sonra çok iyi oynarsınız ve bütün bölümleri geçince kupa alıyorsunuz arkadaşlar. Benim arkadaşım eski hesabında geçmiş. Bütün bölümleri kupa almış.